Merhaba Koç burcu erkekleri. Aralığın ilk haftasına giriş yaptık. Aralığın ilk haftasında Koç burcu erkeklerine bakalım hangi kartımız açılıyor ve nasıl bir enerjinin içerisinde olacağız Koç burcu erkekleri için. Kısmetiniz, bereketiniz ve istediğiniz her ne varsa Aralık ayı içerisinde o kadar bereketli ve parası bol bir haftaya giriyorsunuz ki yani sizin hiç düşünmediğiniz ya da bir yerden beklentiniz olan para ya da elinize to- geçen toplu parayı değerlendirmek ve yeni atılımlar gerçekleştirmek için bireysel bir mücadele içerisine giriyorsunuz Aralığın ilk haftası itibariyle Koç burcu erkekleri. Fakat şöyle de bir şey var. Sizin haricinizde aynı iş sektöründe olan ve aynı işi yapan ya da sizin yaptığınız işi yapmak isteyen bir takım rakipleriniz sizin sizden daha iyi projeler sunabilir. Sizden sizi ekarte etmek adına ve merdivenleri basamak basamak çıkmak istediğiniz anda onların devreye girip bir an size ekarte etmek gibi bir düşüncesiyle, bu söz dalaşı olabilir, kavga gürültü olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, sanki sistem siz ilerlemek istedikçe rakiplerinizi araya sokacak ve siz kavga gürültünün içinde, bir e, kaosun içinde bir e, kendinizi o enerjiden alınıp başka bir enerjide görüp bu, bütün böyle e, sektörel anlamda potansiyelinizden kendinizi çekip sorun ve problemli olan kişilerin yanında ya da kendiniz sorun ve problemin içerisinde e, aralığın ilk haftası itibariyle bulabilirsiniz. Bunun haricinde rakiplerinize gelelim. Rakipleriniz sizden e, daha iyi olmak için ya da sizi ekarte edebilmek için, sanki şöyle söyleyeyim, birileri sizin üzerinize oynayacak ve bu oynamalar doğrultusunda siz yaptığınız işten e, ekarte edilmek için e, bir geri plana atıl, atılma durumunuz var. Yani siz e, kavgadan kaçınmalısınız. Kötü sözden kaçınmalısınız. Herhangi bir tartışmada, bu trafikte, bir arabada gidişte herhangi sözlü münakaşadan kaçınmanız gerekli Sayın Koç burcu erkekleri. Çünkü bu hafta sistem sizi ekarte etmek için inanılmaz derecede entrikalar çevirecek. Nasibiniz, kısmetiniz açık. Bu nasibinize, kısmetinize ulaşmamanız için maalesef ki E, araya başka insanlar sokacaklar. Bu bayan arkadaş da olabilir. Hayatınıza bir bayan sokup hayatınızdaki bayanın problemleriyle ilgilenmeniz hususunda da sizi böyle yoğurup yoğurup ya işinizden gücünüzden almak adına, o kısmetinizi engellemek adına, yani şeytanın vesveseleriyle birlikte e, nasibinizin elde edilmemesi hususunda başkasına nasip olsun ya da bu iş olmasın gibi böyle kötü bir enerji bu hafta sizi bekliyor. Sürekli işinizden alıkonulacaksınız. Sürekli bir problem, sürekli bir sıkıntı Koç burcu erkeklerini bekliyor. E, Aralık ilk haftasında elinizdeki parayı değerlendirmek yerine elinizdeki parayı tutumlu olarak harcamaya özen gösterin. Fazla fevri ve e, çıkı, fevri, fevri ve e, yükselimde bulunan sözlerden kaçınmanızı ister kartım. Rakipleriniz var. Rakipleriniz devrede. Çünkü onların da nasiplenmesi lazım. Siz e, eğer ki elinizdeki bütçeyi bu araya giren kişilerle harcar iseniz rakipleriniz zaten sizin önünüze geçecek ve kulvarda onlar koşturacakmış. Çok dikkatli olun. Aralığın ilk haftası itibariyle der Koç burcu erkeklerine kartlarım. Aralığın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.